Allah.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ya bu kadar amatör biri.
Arada oluyor.
Tam çok sallamaman lazım. Ver ben tutayım.
Durdur arabayı.
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bu kadar gülmenin sonucunda bugün yeni bir vlogla karşınızdayız. Bugün Sapanca'ya gidiyoruz. Tabii ki Zilan, Dilan.
Politik olarak uyumlu olsun diye arkadaşı Zilan'da.
<laughs> Biz söyle. <laughs> Bugün bana Zilan, Dilan ve Ramazan eşlik ediyor. Beraber öyle bir şeyimiz yok.
Ben çok kötü çıktım, bir daha işte.
Yok.
<laughs> Tamam, artık gerçek videoya ben başlayabilirim o zaman.
Kadir.
Herkese selam. Video başından gördüğünüz gibi Sapanca'ya Bungalov'a gidiyoruz. Şimdi Beşiktaş'a kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltı yaptıktan sonra yola çıkacağız. Bir buçuk iki saatlik kadar yolumuz var. O zaman görüşürüz kahvaltıda. Bay bay.
Merhabalar, beni çok özlediğinizi biliyorum. Şey bu, bu hayatta en sevdiğim, en sevdiğim beşinci, altıncı, o, o ilk onda bir yerde. <laughs>
Keşke ağaçlar büyüseymiş.
Marta'dan yeni büyüdü.
Küçük ve çam olabilirmiş. Hiçbir yeri kaplamamış ki, küçücük.
Kadir.
Nerede manzara?
Bir de yapraklarını dökmüş ya biraz, o yüzden
Yani.
İşte ondan diyorum.
öyle hissediyor olabilir misin?
Ve buna fazla
Hadi ağaç diye evde.
burada da bir ağaç var.
Aa, haber Sakarya'da ağaçlar çıplak dolaşıyor.
Ya bu ya
Tam bir çift yaşayacağı ev.
Hayır.
çift içi büyük bence.
Bence küçük ya.
Hayır, çok okey.
Yok ya, burada öyle uzun süreli yaşam olmaz.
Değil mi?
Zilan, memnun musun geldiğimiz yerde?
Çok memnunum. Öncelikle sıcak havuz gerçekten sıcak. İnanılır gibi değil.
<laughs> Biz havuza girdik.
<laughs>
Gerçi büyük ihtimal gördünüz zaten. Bayağı bir kaldık ya, bir saat falan. Şu an mayıştık ama yemek yememiz lazım artık.
Ha, ve acıktım yani. Evet Kadir, bir yemek hazırlamanı.
Evet, ne yapacağız?
Ben.
Dilan ne yapacağız?
<laughs>
<laughs> Bana ne diye ben bir şeyin tarifini bilmiyorum ama. Ramazan ne yapacağız? Ramazan da bulaşık yıkatıyor. <laughs>
Şeyin kül kedisi. <laughs> Biz de kötü kız kardeşleriz. <laughs>
Bir mangal yapacağız şimdi. Ondan sonra da akşam bir oyun oynayacağız. Zilan çok güzel bir oyun almış. Bir cinayet çözmeye çalışacağız.
Evet. Cinayet mi intihar mı diye ben oyumu cinayetten yana kullanıyorum.
Bence intihar.
Daha oyunu görmedik ama.
Neyse bunu o zaman tekrar biraz sonra oyun başlamadan önce seçelim. Bakalım kimler kazanacak. Ya ben yapabileceğimi düşünmüyorum. Genelde Dilan ve Zilan bunu başarır gibi geliyor. Biz sıkılacağız gibi.
Biz daha zeki.
Allah Allah. <laughs> Neyse şimdi mangal yapacağız. Görüşürüz mangalda. Size kaldığımız yeri sadece çok kısa çekmişim. Biraz daha detaylı göstereyim ama birazcık kullanmış olduk. O yüzden şimdi nerede ne var onları göstereceğim. Burası böyle bir L mutfak. Bence çok kullanışlı. Burada bir aynamız var. Ee, burası bir iki kişilik oda. Bebekler için şey de var. Biz buraya kimseyi yatıramıyoruz. <laughs> Burada banyosu var. Gerçekten çok hijyenik bence. Burası duşakabini. Burada Dilan var. Bu da promosyon olarak <laughs> geliyor. Şöminemiz var. Şöyle de bir manzaramız var. Buranın ısıtması bence çok yeterli ama şömine tabii ki güzel olduğu için gece büyük ihtimalle onu da yakacağız. Havuzda da şöyle bir şey var. Isıtmalı havuz. otuz beş derece ama üzerini kapatıyoruz ki soğuma falan çok fazla olmasın diye. Aslında olacağını da çok düşünmüyorum da büyük ihtimal bence elektrik yakmasın diye havuzu bize kapattırıyorlar. Ne düşünüyorsunuz? Dilan hasta birazcık, o yüzden çok keyfi yok. Her şeye bana ne diyor sadece.
Zorla getirdiler.
Ya hiç de zorla getirmedik, yalan. <laughs> Her şeyi planlamışız. Son gün gelmiş diyor ki ben gelmesem olur mu?
Üşüttüm.
Hiç fark etmez. Burada şifanı bulursun. Bir de iki kişilik üst tarafta yatak var. Yani iki artı bir oluyor. Öyle şimdi mangal yapacağız. Görüşürüz. Çok kötü bir şey oldu. Sizce ne oldu? Tabii ki de mangal yakamıyoruz. Çakmağımız yok. Çakmak almaya ve sünger almaya gideceğiz. Hava bu arada çok güzel şu an. Gerçekten bayağı bence sıcak yani. Şimdi bakkala gidiyoruz. Oradan eksiklerimizi alacağız. Ondan sonra da geleceğiz. Bakalım ne olacak. İkinci defa sadece mangal yakıyorum.
Ya yakamazsan?
Yani eninde sonunda yakarız da. Öyle bir ihtimal de var tabii. Olmadı abimi ararız.
<laughs> Değil mi? YouTube'dan video izliyoruz.
Diyorum ki abi ben İlk yaktığımda YouTube'dan izlemiştim.
Bir yerleyeceğiz işte.
Bence şöyle üstüne koyayım.
Hayır canım, saçmalama.
Söndü Ramazan, salak mısın?
Hayır, bu iş arkadaşı. Ahmet ölen kişinin eşinin adı Leyla. Ama Ahmet diyor Sedef'le diyor yakın diyor galiba. O da diyor ki evet samimi gördüm.
Zilan Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ee, peynir doğruyorum zor koşullarda.
Neden zor koşullar?
Elektrik yok. Hava soğuk. <laughs> Yok ben.
Elektrik gelmedi mi?
Hala kızarmadı.
Bence geri gitmiş elektrik. O gelmiş. Tuşuna bastın mı?
Neyi?
Kırmızı yanıyor mu?
Kırmızı yanıyor tabii ki. Hayır yanmıyor. Ha gerizekalı.
Allah'ım salağı bir de beşe getirmemişsin ki.
<laughs>
Yapacağımızdan bahsedebilir miyiz?
Evet bugün nasıl bir <laughs> bugün ne yapacağız?
<laughs> Pardon. Tamam, bugün ne yapacağımızdan bahsedebilir misin?
İnşallah kısmetse kahvaltı yapabilirsek kahvaltı yapacağız.
Evet. Saat şu an on iki falan oldu.
Sonra <laughs> sonra bir de dikkatimi dağıtan unsurlar var. <laughs> ee, ondan sonra ne yapacağız? Sonra küçük bir havuza gireceğiz tekrar. Değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra Sapanca Gölü'ne gideceğiz.
Jackson.
Orada neden gidiyoruz oraya bilmiyorum ama git, gelmişken gidelim.
Yürüyelim diye dedim ben.
Evet, o da mantıklı bir seçenek. Mantıklı motivasyon.
Sonra asıl bomba, bence kimsenin yerini, yani çok nadir kişilerin yerini bildiği ve bence Sapanca'nın en güzel alabalığını yapan tesise gideceğiz.
<laughs>
Orayı da bol bol göstereceğim.
Evet.
Şimdi kahvaltıda görüşürüz o zaman. Bye bye.
Bıy bıy. <laughs>
Şimdi size şömine nasıl yakılır onu anlatacağım ama yaktıktan sonra <laughs> Zilan Hanım, neye bakıyorsunuz?
Ya olmadı hala. Biraz daha çıkabilirsin gerçekten.
Peki sobanın üstünde ne pişireceğiz?
Patates ve sucuklu yumurta.
Tabii ki de sobanın üstünde portakal kabukları ama bizde portakal yoktu, mandalina vardı.
Ama kokmuyor.
<laughs> Bu da mükemmel başarılarımla <laughs> yaptığım şömine.
En önemlisi.
Ateşi bulduk değil mi? <laughs> Saattir uğraşıyoruz çünkü burada elektrikli ocak var ve elektrikli ocak yanıp yanıp sönüyor. En sonunda şömineyi tutturduk ve patatesi eski usul olarak soba üstünde <laughs> pişiriyoruz.
Evet ve çok güzel olacak.
Emin miyiz?
Eminiz. <laughs> Geliyor musunuz?
Gelelim mi?
Evet hazır.
Ne hazırladın?
Sucuklu yumurta, patates, peynir, zeytin, domates.
Selam, şimdi kahvaltımızı falan yaptık. Biraz havuza girdik. Havuz çok güzeldi. Hava bir tık soğuk bugün, o yüzden hemen üstümüzü <laughs> falan giydik ve alabalık tesisine gidiyoruz. Size bahsettiğim yere gideceğiz. Orayı ben çok seviyorum. Küçüklükten beri ailemle sürekli gittiğimiz bir yer. Hatta Sapanca'ya daha önce geldiğimizde de yine gitmiştik. Şimdi tekrar gitmek istiyorum çünkü balığına yani yılda belki bir kez falan <laughs> yiyebiliyorum. Çok farklı bir balık. Yani onu kesinlikle eğer gelirseniz yemenizi öneririm ama dediğim gibi birazcık uzak bir mesafede. Aracınız varsa yani gitmenizi öneririm. Hafif virajlı yollardan geçiyorsunuz ama ormanın içinde bir yer. Yani gittiğinizde kesin değecek bir yer. O yüzden kesinlikle gitmenizi öneririm. Ee, o zaman alabalık tesisinde görüşürüz. Hoşçakalın.
Bakarken çek. Dilan sen nasıl balık?
Geldim.
Kaç porsiyon yedi?
Kaç koyduğunu bilmiyorum.
Bir buçuk porsiyon yedi bu arkadaş ve yedi yani. Daha burada bu var, bunu kime vereceğiz diye düşünüyoruz. Zilan.
Hı, güzel. Hı. Ben balık normalde sevmem. Ama bayağı iyi. Balık gibi değil çünkü.
<laughs>
<laughs> Tadı neye benziyor? Tavuğa benziyor tadı. Bir de salatası çok güzel.
Evet. Ramazan.
Puanım yedi. Bir puanı asitsiz içecek olmadığından, iki puanı da kimsenin süt helvası yemediğinden kırdım.
<laughs> Senin puan kaç?
Ve on. Kıracak bir şey bulamadım.
Kaç üzerinden on?
on nokta bir. on üzerinden.
<laughs> on üzerinden on.
<laughs> on. Evet. Ya da dokuz.
Ramazan sen yedi.
Biraz tuzsuz.
Dedim ya.
Ya sen de karar versene, hep değiştir.
dokuz. dokuz. dokuz.
<laughs> Bence balık gibi değil, böyle tavuk gibi, o yüzden çok güzel. Ben zaten küçüklüğümden beri hep buraya geliyorum, o yüzden herkese buraya gelmesini öneririm ama dediğim gibi bir tık yol çok uzak. Ama geldiğinizde kesinlikle değer. Yani şöyle bir şey var, balığı taze sizin için tutuyorlar ve sizin için özel kızartılıyor. Ama saatlerce bekleyeceğiz.
Bir de sizin için öldürüyorlar.
<laughs> Saatlerce bekleyeceğinizi de düşünmeyin. Yani çok hızlı bir şekilde siz buraya böyle turlayana kadar zaten geliyor balık. O yüzden öneriyorum kesinlikle denemenizi. Saat şu an gece on iki falan ve biz şortlarımızı giydik. Ne yapacağız Zilan?
Yüzeceğim.
Evet. Hava buz gibi. Yani şu an bence on derece falandır diye düşünüyorum.
Aa, yok be, on değil kesinlikle.
Kaç?
Daha az.
Daha az o zaman. <laughs> Havuzun sıcaklığı sabit kalması için üzerini kapatıyoruz. Ve şu an onu açacağız. Ondan sonra da hemen havuza gireceğiz. <laughs> Bu arada şunu bir açıklığa kavuşturalım. Biz şu an bu kadar bağırıyoruz çünkü etrafımızdaki her yer boş.
Evet.
Yani biz şu an üç evi de tutmuş gibi.
<laughs> Evet. Biz ve cinler var sadece.
<laughs> Ya bu duman çıkıyor ama sıcak olduğu için de yanlış anlamasın. Çok daha soğuk oldu. <laughs> Hadi yarış yapalım, gelin.
Ama sizin boylarınız uzun.
Sana hadi oradan başla sen.
Tamam.
üç, iki, bir.
Ya boğuldum sizi.
Ben... <laughs> Tamam, şu an çekiyor. Hazır mıyız?
Tamam, evet. Bir, iki,
bir, iki, üç.
Ben sonradan gireceğim bir.
<laughs> Ya zirvedeki yalnızlığım.
Günaydın, videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok uykulu olduğum için <laughs> konuşamıyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Siz beğenip yorum yaptıkça ben tekrar tekrar video çekmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.